<clears throat> Tekrardan <clears throat> merhaba sevgili arkadaşlar. Günlerden pazar malum İzmir yarışları var. Gündüz yapılacak olan koşularda çim pist koşuları kum piste alındı. Anlamadık, anlam veremedim daha doğrusu. Yaklaşık 2 gündür yağmur yağmıyor. Buna rağmen yarışlar kum piste alındı. Ben tahminlerimi dün akşamdan paylaşmıştım çim piste göre. Günün dördüncü koşusu en şanslı at 1 nolu Ayurnamat oldu. Daha sonra 4 nolu Thunder Jest ve 10 nolu La Bombonera diyorum sevgili arkadaşlar. Bundan sonra artık yazacaklarınızı siz kendiniz belirleyiniz. Çünkü ben bu üç attan sonra kesinlikle bu yarışı ben hepsi yaparım. Başka türlü içinden çıkamam. Bu 3 attan sonra 1 nolu Ayurnamat, 4 nolu Thunder Jest ve 10 nolu La Bombonera. Son koşu çim pisti. O da 1800 metre çimdeydi. Kuma alındı. Başta 2 nolu Silla Tokat, 6 nolu Hattuşa, 10 nolu Güneş Kral kum pistte bugünkü rakiplere göre daha iyi isimler. Az önce belirttiğim gibi eğer bu 3 at dışında kalacaksa ben H yaparım arkadaşlar. Artık bu 3 attan sonra sizler kendiniz karar verin ve düşündüklerinizi, tercihlerinizi, yaptığınız analizleri değerlendirip kuponlarınıza işaretleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve sizlere iyi günler, iyi seyirler, mutlu pazarlar.